Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. İkinci üniversite kapsamında son olarak Anadolu Üniversitesi'ni ele alacağız. Çünkü öncesinde İstanbul Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi'ni ele almıştık. Uygulamalı olarak ikinci üniversiteye nasıl başvuru yapabiliriz? Bu konu hakkında detaylı bilgi vermiştik. Önemli noktalardan bahsedeceğim. Daha sonra uygulamalı olarak başvurumuzu hep birlikte gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu süreçte lütfen bu alanı atlamayın çünkü bilmeniz gereken önemli noktalar var. Sizler de hazırsanız bu noktalardan bahsedelim. Başvurularımız 23 Ağustos'ta başladı. 8 Ekim'e kadar devam edecektir. Başvurularımızı burada bulunan linke tıklayarak gerçekleştireceğiz. Ben zaten gerekli linkleri ve kılavuzları açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Sizler ilgili linklere tıkladığınız zaman aynı bilgilere ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Başvurularımızı bu tarihler içerisinde gerçekleştireceğiz. Harç ücretini 8 Ekim 17.20'ye kadar yatırmamız gerekecektir. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olayım. Söylediğim gibi uygulamalı olarak göstereceğim fakat önemli olan noktalar olduğu için bahsetmek istiyorum. Başvurumuzu gerçekleştirirken kayıt otomasyonu bağlantısından e-devlet sistemine giriş yapacağız. Başvuru işlemlerimizi halledebilmemiz için HES kodu girilmesi zorunludur. Eğer HES kodunuz yoksa arkadaşlar, HES kodunun nasıl alınacağı ile ilgili videoda kanalımızda mevcut, açıklamalara kartları bırakacağım. Eğer HES kodunuz yoksa ilgili işlemleri gerçekleştirerek HES kodunuzu temin edebiliyorsunuz. Yüklenen fotoğrafların adayın kolaylıkla tanınmasını sağlayacak şekilde yüzü açık ve son 6 ay içinde çekilmiş olması gerekmektedir. Vesikalık fotoğrafınızı ya da biyometrik fotoğrafınızı yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Fakat fotoğraf size ait değilse ya da hatalı geçersiz olması durumunda doğacak olumsuzluklar size ait olacaktır. Diyelim ki başvurunuzu yapacaksınız fakat öğrenim bilgisine ulaşılmıyor. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Sisteme öğrenim durumumuzu belirten belgeyi yüklememiz gerekecektir. Yurt dışı mezuniyet belgesi olan arkadaşlarımız yapması gereken işlem bu alanda yer almaktadır. Yeni tarihli öğrenci belgesini yani öğrenim durumlarını gösteren belgeyi sisteme yükleyecekler. Sisteme yükledik. Peki olay bitti mi arkadaşlar? Bitmedi. Sizler belgeyi yüklüyorsunuz. Evet. Belgenin aslıyla birlikte kayıt tarihleri içerisinde bulunmuş olduğunuz il ya da ilçedeki aöf bürolarına başvurmanız gerekecektir. Bakın bu nokta bizler için oldukça önemlidir. Eğer işlemlerinizi tam bir şekilde halletmezseniz başvurunuz olumsuz sonuçlanır. Bu noktayı parantez içerisinde belirtiyorum arkadaşlar. Öğrenci belgesini sisteme yüklediysem ya da benden hangi belgeler isteniliyorsa ve sistemden ulaşılmıyorsa yüklemiş olduğum belgelerin asıllarını Açık Öğretim Fakültesi bürolarına ulaştırmam gerekecektir. Söylemiş olduğum durum burada da beyan edilmektedir arkadaşlar. AÖF bürosuna belgesiyle başvurmayan adayların kayıtları tamamlanmayacak ve kayıt hakkını kaybedeceklerdir. Önemli bir noktadır. Kayıt için yapılması gereken ödemelere baktığımız zaman her bölümün ücreti farklılık arz etmektedir arkadaşlar.
Diyelim ki A bölümüne başvurdum. Ne kadar ödemem gerekiyor? Bu bilgiye nasıl ulaşacağım diyen arkadaşlarımız için. Burada bulunan linke tıklayacağız. Bizler de tıklayalım. Evet, güncel olarak 2021-2022 öğretim yılı ilk kez kayıt yaptıracak adayların ödeyeceği tutarlar burada yer almaktadır. Acil durum ve afet yönetimi alanında 505 TL ödeyeceksiniz arkadaşlar. Adalet alanında 365, aşçılık 395, bankacılık ve sigortacılık 365, bilgisayar programcılığı 395, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı 365, coğrafi bilgi sistemleri 395, çağrı merkezi hizmetleri 365, çocuk gelişimi 395, dış ticaret 365. Şu noktayı da atlamayayım arkadaşlar. Son defa adalet bölümüne açıktan başvuru yapabiliyorsunuz. 2022-2023 yılında adalet bölümüne açıktan alım yapılmayacaktır. Örgün olarak okunulacaktır arkadaşlar. Bu da önemli bir noktadır ve çokça sorulan sorulardan bir tanesidir. Elektrik enerjisi üretim, iletim ve dağıtımı 505, emlak yönetimi 365, engelli bakım ve rehabilitasyon 505, ev idaresi 365, fotoğrafçılık ve kameramanlık 395, halkla ilişkiler ve tanıtım 365, ilahiyat 365, Arapça okumak istiyorsanız ilahiyatı 730 TL, insan kaynakları yönetimi, işletme yönetimi 365, iş sağlığı ve güvenliği 395, kültürel miras ve turizm 365, laborant ve veteriner sağlık 505, genel hatlarıyla 365, 395 ve 505 civarında bölümlerin ücretleri değişkenlik göstermektedir arkadaşlar. Bu sayfanın linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler de detaylı olarak incelemelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, harç ücretleri hakkında bilgi verdikten sonra ödemelerimizi nasıl gerçekleştireceğiz? Online bir şekilde sistem üzerinden harç ücretimizi yatırabiliyoruz arkadaşlar. Kredi kartı, banka kartı ile ödeyebiliriz. İnternet bankacılığıyla söylemiş olduğum gibi ödeyebiliyorsunuz. ATM'den kartlı ya da kartsız bir şekilde ödeyebilirsiniz. Son olarak da mobil bankacılıktan ödeyebiliyorsunuz. Genel anlamda arkadaşlar son dakikaya bırakmayın. Başvuruların yoğunluğundan kaynaklı olarak tarihleri de ilerletebiliyorlar. Bu konu hakkında da bilginiz olsun. Diğer önemli bir konu ders kitapları verilecek mi ya da sınavlarda sorumlu olacak üniteler nelerdir? Arkadaşlar artık ders kitapları verilmiyor. Bizler internet üzerinden burada bulunan e-campus Anadolu Edu.tr adresinden kitaplarımıza ulaşabiliyoruz. Ayrıca sorumluluk ünitelerimizle ilgili bilgiye de burada bulunan linklerden ulaşabileceğiz. Önemli olan diğer bir konu ise ders transferleri ve muafiyet işlemleridir. Görmüş olduğumuz her dersten muaf olmuyoruz arkadaşlar. Belirli dersler var. Bu derslere baktığımız zaman Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi 1 ve 2. dönem, Türk Dili 1. 2. dönem, Yabancı Dil 1 ve 2. dönemden muafiyet işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Şu anda muafiyetle ilgili işlem yapamıyoruz arkadaşlar. Daha sonraki süreçlerde bu konularla ilgili bilgi verilecek, tarih yayınlanacak. Çünkü muaf olmamız için yapmamız gereken iş ve işlemler gerekecektir. Ben bu noktada da sizlere haber vereceğim. Bu nedenledir ki kanalımıza abone olmanız, bildirimleri aktifleştirmeniz süreç içerisindeki bu tür duyurulardan haberdar olmanızı sağlayacaktır. Zaten bizler eğitim alanındaki tüm duyuruları sizlerle paylaşıyoruz. Ayrıca açık öğretim fakültelerinin vize, final, bütünleme, yaz okulu gibi sizleri ilgilendirecek noktalarda gerekli paylaşımları yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi duyuruları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz.
Özel öğrencilerimizin yapması gereken iş ve işlemler burada yer almaktadır. Şimdi bizler uygulamalı olarak başvurumuzu nasıl gerçekleştireceğiz? Hangi işlemleri yapmamız gerekiyor? Uygulamalı olarak adım adım gösterelim. İlgili alana tıklıyorum. Söylediğim gibi gerekli linkleri sizlerle paylaşacağım. Karşımıza bu şekilde bir ekran çıkacaktır. Ya da bu şekilde bir ekran çıkmasa bile sağ üst alanda giriş yap butonu olacak arkadaşlar. Giriş yapa tıklayarak E-Devlet sisteminden Anadolu Üniversitesi'nin ekranına ulaşabiliriz. Bizler kayıt otomasyonuna tıklayalım. Söylemiş olduğum durum karşımıza çıktı. Giriş yap butonuna tıklıyorum. E-Devlet şifremizle giriş yapabiliriz. Eğer Anadolu Üniversitesi hesabımız varsa ilgili hesapla da giriş yapabiliyoruz. Sonraki süreçlerde üniversite hesabını nasıl elde edebiliriz? Bu konularla ilgili videolarda kanalımıza yüklenecektir. E-Devlet'te giriş yap butonuna tıklıyorum. TC kimlik numaramı ve E-Devlet şifremi doğru bir şekilde doldurduktan sonra giriş yap butonuna tıklayacağım. Eğer E-Devlet şifreniz yoksa arkadaşlar PTT'ye gitmeden internet bankacılığı üzerinden de E-Devlet şifresini temin edebiliyorsunuz. Evet, sisteme giriş yaptığımızda karşımıza bu şekilde bir ekran çıkacaktır. Sol menüde başvuru yap alanı var arkadaşlar. Bu alana tıklayalım. Bizler ikinci üniversite kapsamında başvuru yapacağımız için ilgili alana tıklıyorum. Türkiye programlarını seçeceğim. Başvuru sayfamız 8 aşamadan oluşacaktır arkadaşlar. Açık öğretim sistemi ile ilgili bilgi almak istiyorsanız ilgili alana tıklayabilirsiniz. Kayıt için gerekli belgeler, banka ödemeleri ve kayıt işlemlerine ait bilgiler için ilgili kılavuza ulaşabiliyorsunuz. Az önce zaten size bahsetmiştim. Ders kitaplarına PDF formatında ulaşmak için ilgili alana tıklayacağım. Ders kitaplarını basılı ders kitabı olarak temin etmek isterseniz de ilgili alandan kitaplarınızı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda belirtilen açıklamaları okudum, anladım, kabul ediyorum butonuna tıklıyorum ve sonraki aşamaya geçiyorum. Sistemde kayıtlı olan bir bilgimiz olmadığı için kimlik bilgisi ekle butonuna tıklayarak kimlik bilgilerimizi eklememiz gerekecektir. İlgili alana tıkladıktan sonra Mernis sisteminden bilgilerimiz çekilmiş olacaktır arkadaşlar. Bizler de kaydet butonuna tıklayarak işlemlerimize devam edelim. İkinci sayfada kimlik bilgileri düzenleme alanı karşımıza çıkacak. Herhangi bir problem olmadığı için sonraki adıma tıklıyorum. Bu alanda görmüş olduğunuz gibi bir uyarı aldık. Başvuruya ait resim bulunamadı. Resim yüklememiz gerekecektir. Güncelle butonuna tıklayarak bilgisayarlarımızdaki, tabletlerimizdeki vesikalık ya da biyometrik fotoğrafımızı sisteme yükleyebiliriz. Fotoğrafımızı yüklerken dikkat edeceğimiz hususlar var arkadaşlar. Eklemek istediğimiz fotoğrafın boyutu 3 MB'ı geçmeyecek. Eğer 3 MB'ı geçerse sisteme yükleyemeyiz. Küçültme programları var arkadaşlar. Google'a yazın fotoğraf küçültme diye karşınıza çıkan ilk linke tıklayarak işlemlerinizi yapın. Fotoğrafımız burada belirtilen türden olması gerekiyor. Diğer alanlar bizler için önemli değildir. Eğer herhangi bir problem yaşarsak tarayıcımızı değiştirelim arkadaşlar. Firefox ya da Google Chrome'u kullanabiliyoruz. İşlemi hallettikten sonra sonraki adım alanına tıklayalım. Sistemde herhangi bir adresimiz bulunmadığı için yeni adres ekle butonuna tıklıyorum. Bu alandaki tüm bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde dolduralım. Daha sonra kaydet butonuna tıklayalım. Bilgilerimiz sisteme kaydolmuş olsun. Evet, adres bilgilerimizi de sisteme kaydettik. Başarılı bir şekilde kaydedildiği ile ilgili mesaj geldikten sonra büro seçimi yapmamız gerekiyor. İlgili alana tıklayalım.
Büro seçimimi yaptım. Sınav merkezim nerede sınava gireceksem ilgili alanı seçiyorum. Ayrıca arkadaşlar sınav merkezlerini güncellemeniz için ilgili tarihler yayınlanacaktır. Diyelim ki yaşadığınız şehir farklı, sınava gireceğiniz şehir farklı olacak. Tarihleri takip etmeniz gerekiyor. Eğer tarihleri kaçırırsanız sınav merkezi neresi kaydettiyseniz o alanda sınava girmek zorundasınız. Bu nedenle Anadolu Üniversitesi'nin web sayfasını takip ediyoruz. Güncelleme işlemleri olduğu zaman ilgili tarihler içerisinde güncelleme yapacağız. Eğer güncellemeyi kaçırırsak söylemiş olduğum gibi belirtmiş olduğumuz merkezde sınava girmek zorunda kalacağız. Dedikten sonra sonraki adım alanına tıklayalım. YÖKSİS sisteminde kaydınız bulunmamaktadır şeklinde bir ibareyle karşı karşıyayız. Yeşil alanda YÖK sistem bilgilerimi sorgula butonu var arkadaşlar. İlgili butona tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi bilgilerimiz YÖKSİS'ten sorgulandı ve güncellendi. Belirtilen alandan öğrenim programı ve yabancı dili seçtikten sonra bir sonraki adıma geçebiliriz. Bu alanda öğrenim bilgimizi seçelim. Daha sonra okumak istediğimiz öğrenim programını ve yabancı dili seçtikten sonra diğer aşamaya geçebiliriz. İlgili bilgileri doldurdum. Sonraki adım diyorum. Özel durumunuz varsa bu alandan ekleme yapabiliyorsunuz. Eğer özel durumunuz yoksa ilgili kutucuğu işaretliyoruz ve sonraki adım diyoruz. Yüklememiz gereken belge bulunmamaktadır. Sonraki adım butonuna tıklayarak bir sonraki adıma geçebiliriz. İlgili alana tıklayalım. Açık öğretim sınavlarında kullanılmak üzere geçerlilik tarihi 1. ayın 31'i 2022 veya sonra olan HES kodunu sisteme kaydetmemiz gerekecektir. İlgili HES kodumuzu dolduruyoruz. Okudum, anladım, onaylıyorum. Girdiğim HES kodunun ilgili tarihe kadar geçerli olmasını kabul ediyorum kutucuğunda işaretledikten sonra kaldığımız yerden devam edelim. Şu anda başvurumuz henüz tamamlanmamıştır. Başvuru sırasında girdiğimiz bilgiler aşağıda yer almaktadır. Lütfen girdiğiniz bilgileri inceledikten sonra tamamla butonuna tıklayarak başvuru işleminizi tamamlayabilirsiniz şeklinde uyarı çıkmaktadır. Gerekli bilgileri kontrol ettikten sonra tamamla butonuna tıklıyorum. Başvurumuzu tamamlamak üzereyiz. Vazgeç butonuna tıklayarak başvurularım sayfasına gidebilir. Daha sonra başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Evet, diyelim ki herhangi bir problem yaşadınız. Yarıda kaldı. Ne yapacaksınız? Sisteme tekrar giriş yapın. Başvurularım alanına tıklayın. Daha sonra güncelle dedikten sonra işleminize devam edebiliyorsunuz. Onayla butonuna tıklayıp başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Başvurunuzu tamamladığınızda başvurunuz üzerinden herhangi bir değişiklik yapamayacaksınız. Önemli bir noktadır arkadaşlar. Bizler onayla diyelim ve işlemimizi tamamlayalım. Görmüş olduğunuz gibi başvurumuz tamamlandı. İlgili kayıt bedelini 24 Ağustos 8 Ekim tarihleri arasında ödeyerek başvuru işlemimizi tamamlayabiliriz. Ödeme yapmak isterseniz ilgili alana tıklayın arkadaşlar. Kullanıcı bilgisi ve kayıt bilgisi karşımıza çıkacaktır. Yeni kayıt öğrenim gideri 365 TL, katkı payı da 38,5 olarak belirtilmekte ve toplamda 403,5 TL ödememiz gerçekleştirilecektir. Bu alana kart bilgilerimizi girerek işlemimizi tamamlayabiliyoruz. Süreç bu şekilde devam etmekte arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda açık öğretim fakülteleriyle ilgili duyuruları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Atatürk Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi'nde de Açık Öğretim Fakültesi kapsamında 2. üniversite kapsamında başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.